Erzin'de.
Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Recep-i Şerif'in sonuna geldik. Önümüzde Şaban ayı var. Şaban ayının hakkını verebilmek, Ramazan'ın hakkını verebilmek, son 10 gecenin hakkını verebilmek, Kadir Gecesi'ni idrak edip bayrama hakiki bir bayram olarak ulaşabilmek için neler yapmak gerekir? Bunlardan iki tanesini bu videoda sizlere arz etmeye çalışacağım. Bunlardan birincisi kalp, ikincisi de lisan. Bazı ayet ve hadis-i şeriflerle bu iki şeyin önemi üzerinde durmaya çalışacağız ki içinde bulunduğumuz ayların hakkını verebilelim. Kıymetli insanlar, önce genel bir kaideyi arz ederek başlayalım. Mecellenin külli kaidelerinden, genel kaidelerinden birisi der ki, def'ul madarrat celbi menafiden, yani zarar veren şeyleri engellemek, fayda temin edecek şeyleri yapmaktan önce gelir. Hani halk arasında da derler ya, çuvalın dibi delikse ne atsan boşa gidecek, çuval bir türlü dolmayacak. İşte ne yapabiliriz ki attığımız her şey, yani yaptığımız her hayır, ki biz genelde yapılacak hayırlar üzerinde duruyoruz. Attığımız her hayır o çuvalı doldurmaya başlasın. Hasenat defterimizde birikmeye başlasın. Bir silgi arkasından gelip yaptığımız her şeyi silmesin. İşte bu iki şey, bu dikkat edeceğimiz bu iki şey, yaptığımız güzel şeylerin birikmesini ve bize fayda temin etmesini, yani Şaban'ı Şaban gibi, Ramazan'ı Ramazan gibi yaşamamıza yardım edecek önemde iki tane mesele. Birincisi kalp. Her şeyin temelinde kalp var. Allah kalplere nazar ediyor. Sözlerimize vesaire değil, kalplerimize ve amellerimize bakıyor. O zaman öncelikle biz de kalpten başlamalıyız. Çünkü kalpte ne varsa dilden dışarıya o dökülüyor. Ayet-i kerimede diyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la takfu ma leyse leke bihi ilm. İnnes sem'a vel basara vel fuad kullun ulaike kâne anhu mes'ula. Ne dinliyorsun dikkat et. Nelere bakıyorsun dikkat et. Neden? Çünkü gönül bir havuz gibidir ve bu iki musluk o havuzu doldurur. Kulaktan ne giriyorsa, gözden ne giriyorsa kalpte o vardır. Allah kalbimize nazar ettiği zaman gözümüzden ve kulağımızdan ne gelmişse kalbimizi o doldurmuştur. Allah onu görür. Ona nazar eder, ona göre de bize muamele eder. Kalbimize ne dolmuşsa lisanımızdan da dışarıya o dökülmeye başlar. O zaman Kalbe dikkat edeceksek önce nelere kulak veriyoruz, nelere nazar ediyoruz, ona iyi dikkat etmemiz gerekir. Ayet-i kerimede Allahü Teala buyuruyor ki: "Vela tecessesu." Onun bunun gizli hallerini araştırmayın. Gözleriniz onun bunun üzerinde olmasın. Kulaklarınız onun bunun üzerinde olmasın. Kendinizle ilgilenin, kendinize dönün. Şimdi kıymetli insanlar bakın, büyük bir deprem hadisesi yaşandı. Arka arkaya artçıları geldi, yıkımlar oldu, ölümler oldu. Hepimizin tabii canı yandı. Burada yapabileceğimiz şey, bizi meşgul etmesi gereken şey nedir? Ben ne yapabilirim? Yapabileceğim şeyi yaptım mı? Eğer sorgulanacak biri varsa o da benim. Çünkü benim sorgum bana fayda verir. Yapabileceğim şey vardı da yaptım mı? Mesela maddi yardım yapabilirdim, yaptım mı? İnsanları arayıp moral verebilirdim, verdim mi? Teselli edebilirdim, ettim mi? Başkalarını teşvik edebilirdim, ettim mi? Mesela bir iki insanı evime alabilirdim, aldım mı? Yetim kalmış çocuklara sahip çıkma yolları arayabilirdim, aradım mı? Eğer bunları yaptıysam bu zamanın hakkını vermişimdir. Şu şunu yaptı, bu bunu yapmadı, o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Zaten işi olanlar bunları takip ediyorlar. İşte gazeteciler bu konuda araştırma yapıp bilgiler veriyorlar. Eksikleri, açıkları söylüyorlar. Biz güvendiğimiz bir iki insanı dinler, ne olup ne bittiğini öğrenir. Bunu da yapmam gereken bir şey varsa ihmale uğramasın diye yaparız. İşte kalbimizi fuzuliyatla meşgul edersek eğer, onun bunun üzerinde gözümüz gezer, kulağımız onun bunun üzerinde gezer, onunla bununla kalbimizi meşgul edersek eğer, nazargahı ilahi olan o kalp, Allahu Teala'nın nazarında kıymetsiz bir kalp haline gelir. O zaman kalbimizi suizandan koruyacağız. Suizandan koruyabilmek için onun bunun gizli hallerini araştırmaktan, kulak kabartıp göz dikmekten vazgeçeceğiz, kendimize döneceğiz. Kendi kusurlarımızı tespit etmeye çalışacağız. Çünkü bu aylar Şaban ve Ramazan, bakın Recep gitti. Şaban ve Ramazan tam kusurlarımızı tespit edip onları ikmal etme, yanlışlarımızı tespit edip onlardan istiğfar etme, hem yaptığımız hatalardan dolayı Cenab-ı Hak'tan affımızı isteyip hem de o hataları bir daha yapmayacak şekilde kendimizi düzeltmeye çalışmak. Yani bize düşen böyle şeylerdir. Eğer böyle şeylerle kalbimizi meşgul ediyorsak doğru şeylerle meşgul ediyoruzdur. Nazarı ilahi nazarında kendi açıklarımızı bulup onları onarmaya, ikmal etme gayretine Cenab-ı Hak'tan inayetle cevap alırız ve eksiklerimizi tamamlamaya çalışırız. İkincisi ise kıymetli insanlar lisandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, bana iki şeyin garantisini verin, tadmin edin bunları.
Ben de sizin cennete girmenizi tadmin edeyim. Bunu garanti olarak tercüme edelim. Siz namusunuza, ırzınıza ve şu iki dudağınızın arasından çıkan şeyleri garanti edin. Ben de cennete gireceğinizi garanti edeyim diyor. İnşallah bizler ırz namus konusunda aşırı şeylere, günahlara girmeyiz. Gözümüzü, kulağımızı da bu meseleden korumaya çalışırız. Ama lisan meselesi, insanlarla oturduğumuz zaman sürekli muhabbetler açılıyor, konuşmalar oluyor. En çok hata ettiğimiz şeylerin başında lüzumlu lüzumsuz konulara girmek, fikir beyan etmek, onun bunun hakkında görüş beyan etmek gibi gıybete girecek meseleler oluyor. Meseleyi bir cümlede özetleyelim. Kalbimizi suizandan, insanlar hakkında yani kötü zanlar beslemekten koruyup hüsnü zanla doldurabilirsek, lisanımızı insanların açıklarını, gediklerini söylemekten koruyup insanların hayırlı taraflarını söylemekte değerlendirirsek o konuşmaları, biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu lisanınızı garanti edin, bir de ırzınızı garanti edin, ben sizin cennete girmenize kefil olayım, garanti edeyim sözünün %50'sini başarmış oluyoruz. Hiç olmazsa hani şu Şaban ve Ramazan'da buna bir dikkat edelim ki bu aylar çok bereketli aylar. Bu ayların bereketinden istifade etmeye çalışalım. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi kulaklarımızda çınlasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki ya hayır konuş ya da sus. Konuşacağımız şey hayır olsun. İşte bunlar filtrelerdir yani. Bu filtrelerle kendimizi süzmeye çalışalım. Kalbimizde birileri hakkında kötü bir zan oluşmaya başladığı zaman hemen estağfurullah diyelim. Aman ya Rabbi, Allahu Teala benim kalbime nazar ediyor ve benim kalbim başkalarının kusurlarıyla meşgul. Nasıl olabilir böyle bir şey deyip kalbimizi Rabbimizle meşgul etmeye, hemen bir istiğfarla Rabbimize dönmeye çalışalım. Konuşacağımız zaman mesela birisinin hakkında kötü bir şey söylenmeye başlandı. Hüsnü tevil edelim. Diyelim ki bilmediğimiz bir şeyler vardır. Yapmak zorunda kalmıştır. Bunu söylemenin bize bir faydası yok. Biz onu bu işten nasıl kurtarabiliriz? Ona nasıl bu konuda faydalı bir iş yapabiliriz? Nasıl mesela onu yanlış bir iş yapıyorsa bundan vazgeçirebiliriz? Eğer müminler kardeşse eğer biz bu konuda kardeşliğin hakkını nasıl verebiliriz gibi mevzuyu böyle faydalı taraflara çekersek eğer, inşallah kalbimiz nazargahı ilahi ve Cenab-ı Hak nazar ettiği zaman onun razı olacağı şeylerle meşgul ise, Lisanımız da eğer yanlış şeylerle meşgul edilmiyorsa, güzel şeyler söylüyor, Peygamberimizin kılavuzluğunda hep hayır şeyleri söylemekte istihdam ediliyorsa, biz bu iki ayın bereketinden fazlasıyla istifade edebiliriz. Yani çuvalın altını dikmiş oluruz. Çünkü gıybetle, suizanla yaptığımız güzel amellerin hepsi sıfırla çarpılarak ziyan olabilir. Şimdi bizde bazı kitaplarda kutsi hadis olarak geçen ama Hazreti İsa'ya ait hikmetlerden biri olduğunu bildiğim bir şeyi arz ederek bu videoyu noktalayalım. Çok önemli, bakın 3 tane husus söylenecek şimdi. Hazreti İsa'ya ait hikmette buyruluyor ki, eğer vücudunuzda yorgunluk hissediyorsanız, kalbinizde bir sıkıntı, bir kasvet hissediyorsanız, eğer geçim sıkıntısı çekiyorsanız, maişetinizde bir darlık hissediyorsanız az konuşun. Çünkü az konuşmak çok düşünmeyi getirir. Konuşacağımız zaman hayırlı değilse gerek yok. Peygamberimiz ya hayır konuş ya sus demiş. Faydalı değilse gerek yok. Yani lüzumsuz söz israfa girer. Niye israf edeyim? Allah israfı haram kılmış. O zaman dilimi de gönlümü de şu Şaban ve Ramazan'da Rabbimle meşgul edebilirsem eğer, Rabbimin Şaban ve Ramazan'da göndereceği bereketlerden, feyizlerden fazlasıyla istifade edebilirim. Son bir husus da, gözümü kendime çevirip, nazarımı kendime çevirip, meşguliyeti kendime çevirip, kendime de eğer yüksek bir hedef koyarsam, mesela bu yüksek hedef neden lazımdır? Çünkü hedefi olmayan, o hedefe kilitlenmeyen başkalarıyla meşgul olur. Kendime hedefi ne olarak koyuyorum? Geceleri mümkün olduğu kadar uyanık kalmaya çalışacağım. Neden? Çünkü Ramazan'ın son 10 gecesinde Kadir arayacağım. O Kadir'i yakalamaya çalışacağım ve Rabbimin cehennemden azat edilmiş kullar olarak yazdığı kişiler içine girip gerçek manada bir bayram edeceğim. Kıymetli insanlar, gönlü nazargahı ilahi olarak temiz tutmaya, lisanı o temiz kalbin tercümanı kılmaya çalışarak bu iki aydan yararlanmaya gayret edelim. Cenab-ı Hak Şaban'ı bizim için mübarek kılsın, Ramazan'a ulaşmayı hepimize nasip etsin. Hepinize hayırlı iki ay diliyorum. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar sıhhatle kalın, afiyetle kalın.